Bugün inferior MI EKG örneklerini göstereceğim. Bu EKG, yani EKG'leri anlatırken hastaların hepsinin göğüs ağrısı vardı. Tipik ST ve MI EKG örnekleri bunlar. O yüzden hani vaka olarak sunmadım. Sadece EKG'leri hızlı hızlı göstereceğim. İnferior MI dediğimiz EKG'de görülen derivasyonlar şu kalp olursa alt derivasyonları gösteren D2, AVF ve D3. Burası kalbin inferior bölgesi. EKG'deki yerleri işte D2, D3, AVF. İnferior MI'da D2, D3, AVF'de ST elevasyonu, AVL'de D1'de, yani bunlar da lateral derivasyonlar oluyor. Şurası D1, şurası AVL. Lateral derivasyonlarda da resiprok olur. Bakalım. D2'de elevasyon var. D3'te elevasyon var. AVF'de elevasyon var. AVL'de depresyon var. D1'de depresyon var. Bu EKG'ye bakalım. D2'de elevasyon mevcut. Bariz bir şekilde. D3'te de gene mevcut. AVF'de de elevasyon var. İzoelektrik hattan çiziyorum şurayı. AVL'de depresyon var. D1'de de minimal var. Yani şurada V2, V3 falan var da hani bunlar sağ MI, posterior MI için genelde inferior MI'ye posterior MI eşlik ediyor. Posterior MI'de genelde V1'de, V2'de depresyon olur. Posterior EKG çekince buralarda elevasyon olur. O başka zaman. Bakalım. D2'de bariz bir şekilde elevasyon var. D3'te de aynı şekilde var. AVF'ye bakıyoruz. Orada da var. AV'de de depresyon. D1'de depresyon. Buna bakalım. D2'ler bariz. Yani bu EKG'yi çekmemin amacı göz aşinalığı oluşsun diye herkes, hani ST elevasyonu iyi tanıyabilmek için. Özellikle de 112'deki ekipler. Çünkü genelde ekstremite derivasyonları tek bağlandığı için D1, D2, D3, AVR, AVL, AVF görünüyor. Yani bu inferior MI'nin kesinlikle kaçmaması lazım. D2 dedik, D3, AVF'de derivasyonlar, AVL'de depresyon, D1'de depresyon. Buradaki depresyonlar muhtemelen posterior MI. Bunun için posterior EKG lazım. O başka bir videoda anlatırım bunu. Buraya bakalım. Gördüğünüz gibi şuradan itibaren D2, D3, şurası elevasyon. Göz aşinalığınız oluşsun. Şurası elevasyon. AVL gördüğünüz gibi çökmüş şu kadar. D1 de hafif çökmüş. Bu da inferior MI. Bu EKG'ye bakalım. Bak D2, izoelektrik hattı çiziyorum. D3, AVF, AVL deprese, D1 minimal deprese. Bu EKG parazitli ama özellikle 112 ekipleri ambulansta zaten çoğu EKG parazitlidir. Bakın D3, D2, AVF tam çıkmamış. AVL deprese. Bu da inferior MI. Bu EKG'ye bakalım. Gördüğünüz gibi bariz bir şekilde inferiorlar eleve, D3, AVF, AVL deprese, D1 minimal deprese. Bu EKG'ye bakalım. D2 izoelektrik hattan eleve, D3 daha minimal eleve, AVF'de de elevasyon var. AVL'de bariz bir depresyon yok. Hatta bu EKG burası D1, burası V6. Bu EKG lateral MI, infero lateral MI. Yani inferior ile lateral beraber. Muhtemelen RCA lezyonu. Bu EKG'mize bakalım. D3 bariz bir şekilde, AVF bariz bir şekilde, D2'de şurada daha belirgin aslında D2. EKG'lerin sonunda genelde şöyle uzun derivasyon şeklinde D2 derivasyonunu gösterirler. Çünkü mesela şurada 4-5 atımlık var ama burada 4, 8, 9 atımlık. Genelde alt kısımda D2 derivasyonu uzun şerit olarak gösterirler. Görüldüğü gibi D1 AVL deprese. Bu EKG'mize bakalım. D2 eleve, D3 eleve, AVF eleve, AVL deprese, D1 deprese. Dediğim gibi bakın şurada depresyonlar var. Posterior EKG çekmek lazım. Bu EKG'mize bakalım. Burada D2 çok değil, D3 de çok değil. Bakın şurada D1 eleve, V2 eleve, V3 eleve, AVL eleve. Bu anterolateral. Hani araya bir iki tane farklı koydum ki göz aşinalığından çıkın. Doğu'nun EKG'si bakın şurada AVL eleve, D1 eleve.
Bakın şurası D2 şu kadar eleve. AVL deprese, AVF eleve, D2 minimal eleve, D1 deprese. Bu EKG'ye bakalım. İzoelektrik hat şuradan. Şunlar hepsi elevasyon. AVF şuralar hepsi elevasyon. D2 buralar elevasyon. AVL şuralar deprese. D1'de bir şey yok. Dediğim gibi gene buraya da posterior EKG çekmek lazım. D2 eleve, D3 eleve, AVF tam çıkmamış şuradan itibaren bak şuralar elevasyon, AVL'nin şuradan altta kalanlar depresyon. D2 daha tam eleve olmamakla beraber D1'de de depresyon var. Yalnız şunda bariz bir şekilde posterior EKG'yi hak ediyor. Muhtemelen posterior MI da var. Buna bakalım. D2 eleve, D3 eleve. Bakın şu küçük hatta kalan AVF, bakın şurası. Noktayla çizdiğim yer. Buralar elevasyon. D1'de T negatifleri minimal deprese, AVL'de deprese, T negatifliği var. Bu EKG'mize bakalım. Bakın şu kadar olan yer elevasyon. D3 bu AVR, D2 daha tam olmamış. AVF'de var. AVL D1'de şu kadarlık depresyonu var. AVL'de de aynı şekilde. Hep sağdaki EKG'leri koymaya çalıştım. Çünkü yani elektronik EKG'den herkes yapar. Onun çok bir anlam ifade ettiğini düşünmüyorum. Aynı şekilde burası minimal bir şekilde bakın şöyle gelmiş. Şöyle gitmiş. Bu elevasyon şuradan itibaren şurada küçük bir nokta eleve. Bakın şuralarda deprese. V3 V4'te de böyle depresyon varsa bunda sağ EKG çekmek lazım. Hatta burada da sağ dal bloğu var. Bakın ara üstüne binmiş. Şu T negatifliği sağ dal bloğunun paterni. Buna bakalım. Çok güzel bir EKG. Şuraların hepsi elevasyon. Görüldüğü gibi. Yine buna da sağ posterior EKG çekmek lazım. Şuralar depresyon.
Buna bakalım. Buradan itibaren eleve, şurası elevasyon. D3 daha fazla eleve olmuş. AVF de aynı şekilde. AVL'de minimal deprese, D1 minimal deprese. Buna bakalım. Şuradan itibaren şurada ST elevasyonları var. Yani şu görüntü de MI görüntüsü. Şöyle gelmiş, şöyle gitmiş. Burası da eleve, AVL'de de resiprok dediğimiz olay. Yani depresyon. Buna bakalım. Şu kadar yerlerin hepsi eleve. Şuralar elevasyon ve resiprokları var. D1 AVL'de deprese. Buna bakalım. Bu araya gene farklı koyduğum EKG'lerden bu anterior MI şuralar. Hatta sol dal bloğu paterni de var ve D1'i AVL'si eleve. Bunu anterolaterali eleve, ST eleve, D2, D3 AVF, bu AVL, bu da eleve. İnferior ST depresyonu var. Resiprok olarak yani. Bakın şunlar gene elevasyon. Şuralar depresyon. D1'de minimal bir depresyonu var. Şuna bakalım. Görüldüğü gibi D2, D3. Bakın şuralar hep elevasyon. Şurası da depresyon. Gene buraya dediğim gibi sağ ve posterior EKG hak eder. EKG az önce bakmıştık. Buna bakalım. Bakın şuraya bakın. Çizdiğim hattın üzerinde bir elevasyon var. İnferior MI bu da. D2, D3, AVF'de var tekrardan. Bakın şurada da var. Biraz paraziti D3'ü, AVF'si ama bu ST eleve. Bu EKG'ye bakalım. Bak dikkat ettiyseniz şu görüntü aşina olduğunuz umarım. Çünkü kaç tane böyle çıktı. Böyle geliyor. Şöyle. Yani bu da MI görüntüsü. Bu EKG de bu şekilde. Bunun laterali tekrardan V6 D1 DRV lateral MI de var. Buna bakalım. Buradan da bakın şu çizdiğim hattın üzerinde kalan yerler hep elevasyon. Bunun altında kalan yerler de depresyon. İnferior MI tekrardan. Bu EKG'de de minimal var.
Burada da tekrardan sağ dal bloğu paterni var. Mesela şu EKG'ye posteriorunu çekmişler. Posterioru sağ. Mesela şurada D2, D3, AVF'de ST depresyonları var. Şimdi posterior EKG şu bizim vatandaşımız olsun. V1, V2, V3, V4, V5, 6 ya. V2'den V1, V2 yerine kalıyor. V3, V4, V5, 6 simetrik olarak çekince sağ EKG oluyor. Burada V3 ve V4'tekine bakıyoruz. Posterior için de arkadan bağladığımız için V1 ve V2'ye bakıyoruz. Mesela şunun sağ EKG'sine bakalım. Şurada mesela V4, V5, V3 depresyonu varsa EKG'de de çok bariz bir elevasyonu yok. Posterior EKG'de ise arka tarafa bağladık. Şuralara bakıyoruz. Minimal depresyonu var. Çok bir değişiklik yok aslında. Bu EKG de çok bariz. D2, D3, AVF. AVL'de de şuralar depresyon oluyor. Bakın D2 gene uzun bir hat şeklinde göstermiş. D1 AV. Burası da T negatif ST depresyonu var ve bu sol dal bloğu paterni. Sol dal bloğu paterninde Sgarbossa kriterlerine bakmak lazım. Niye sol dal var? V1'de QS formasyonu var. V6'da tavşan kulağı dediğimiz olay var. Bakın şu tavşan kulağı şu şekilde geliyor dikkat ederseniz. Dal bloklarında ilk bölümün daha uzun. Ventriküler taşikardide genelde şöyle ters olur. Tam tersi şekilde soldaki daha uzun olur. Anlatacaklarım bu kadar.